Bu dersimizde uygulamamızın ön planda çalışıp çalışmadığını kontrol edebileceğimiz eventleri inceleyeceğiz. Öncelikle mobil cihazlarda bir uygulamayı ekrandan kapattıktan sonra aslında uygulamalarınız arka planda çalışacaktır. Arka planda çalışmasıyla ön planda çalışmasını algılayıp buna göre uygulamanızda yapmanız gereken işlemleri mutlaka yapabilirsiniz. Örneğin oyununuz var, oyun oynuyorsunuz. Kullanıcı oyunu kapatıp başka bir uygulama üzerinde işlem yapmaya başladığında, yani arka plana aldığında siz oyunu pause yapma ihtiyacı duyabilirsiniz ki bu event karşılığında oyununuz, uygulamanız arka planda çalıştığında oyunu pause yaparsınız. Tekrar activate olduğunda, yani ön plana geldiğinde oyununuzun pause işlemini durdurur, play yaparsınız ya da start yaparsınız. Bunun dışında örneğin bir video player çalıştırıyorsunuz. Video player'ı uygulamanız arka plana geçtiğinde durdurabilir. Yani pause yapabilir. Tekrar ana ekrana uygulamanızı açtığında kullanıcı direkt devam ettirebilirsiniz. Bu şekilde uygulamanın ön planda ya da arka planda çalışıp çalışmadığını kontrol edebileceğimiz eventler var. Bunlar yine native eventler olması sebebiyle hemen exiting eventi gibi uygulama üzerinden tetiklememiz gereken yapılı olacak. Hemen inceleyelim bunları. Native Application, Native Application içerisinden Add Event Listener içerisinde event'te gördüğünüz gibi Event Dispatcher olarak veya Native Application olarak kullanabileceğimiz iki tane Activate var. Biz Native Application üzerindeki bu işlemi kontrol edeceğimizden dolayı biz ilk sıradakini seçiyoruz. Yani Native Application sınıfı üzerinden tetiklenen Activate'i seçiyoruz. Diğerini seçersek uygulamamız düzgün çalışmayacak. Yani istediğimiz sonucu elde edemeyebiliriz. Ki bu browser üzerinde, Air üzerinde kullanıyorsanız Native Application'ı kullanmak zorundasınız. Event Dispatcher, Flash Player üzerinde kullanabileceğiniz bir olay. Türkçe bir isim bildiriyorum hemen bu bölümde. Virgül. Ön planda. Hemen alt bölüme geliyorum. Tekrar ikinci bir event yazıyorum. Ve Add Event Listener yazıyorum. Bu sefer de yine Native Application Deactivate'i bu bölümden arka planda olarak bildiriyorum. Ön planda fonksiyonu çalıştığında uygulamanız kullanıcı tarafından açılıp ekranda bulunduğu anlamına gelir. Deactivate çalıştığı andan itibaren, yani arka planda çalıştığı andan itibaren uygulamanızın sistem tarafından kapatılmadığını ama ekrandan kapatıldığını, arka planda çalıştığını rahatlıkla anlayabilirsiniz. Bu eventler size dönecektir.
Tekrar örnek vermek gerekirse uygulamanızın içerisinde varsayılan olarak Air şu anda bahsedeceğim işlemi yapar. Sizin ekstra bir işlem yapmanızı gerek duymadan bu işlemi yapar. Fakat bazı cihazlarda bu işlemi yapamayabilir. İstisnai durumlar vardır. Bu sebeple siz kendiniz kontrol etmek isteyebilirsiniz. Örneğin video player çaldığında, deactivate olduğunda, arka plan aldığında durdurmak isteyebilirsiniz. Otomatik olarak bütün yapıyı durduracaktır. Air bunu yapar. Örneğin telefon geldi cihaza. Siz orada video player uygulamanızın üzerinden bir video player çalışıyor. Sizin video player'inizin durması gerekiyor. Bu sebeple cihaz otomatik olarak Air bu işi yapar. Bu işi yapabilmesi için hemen Document bölümünden Air Android Settings'e geldiğiniz andan itibaren Permissions'lar içerisinden Read Phone State, bu bölümü işaretlediğiniz andan itibaren interneti de işaretlememiz gerekecek. Read Phone State'i işaretlediğiniz andan itibaren herhangi bir telefon geldiği andan itibaren frame rate sıfıra düşürülür ve bütün her şey pause yapılır. Bunun için sizin ekstra bir çaba sarf etmenize gerek yok. Yani telefon görüşmesi bittikten sonra Air uygulaması activate olduğu andan itibaren her şey normale dönerek devam eder. Bu tip durumlar için siz bu kontrolün dışında kendiniz bir işlem yapmak isterseniz de ekrandaki gördüğümüz eventleri kullanarak rahatlıkla uygulayabilirsiniz.